Peki doğum kontrol yöntemleri nelerdir? Biz bunları iki ana grupta değerlendiriyoruz. Geleneksel doğum kontrol yöntemleri ve modern doğum kontrol yöntemleri. Tabii ki geleneksel doğum kontrol yöntemlerinin koruyuculuk oranı çok düşüktür. Gebe kalma şansı da yüksektir. Kabaca geleneksel yöntemlerden bahsedeceğim. En sık kullanılan yöntemlerden bir tanesi takvim yöntemidir. Takvim yöntemi nedir? Kadınlar adet sikluslarına göre yumurtlama döneminin olduğu bir pencere dönemi hesap ederler ve o dönem ilişkiden kaçınarak korunmaya çalışırlar. Ancak kadınların yumurtlamaları bazen önce bazen de sonra olabilmektedir. Dolayısıyla yöntem her zaman korumaz. İkinci bir yöntem de yine annelerin kullandığı emzirme dönemindeki e, sütün anneyi koruyacağına dair olan inançtır. Doğruluk payı vardır. Çünkü yükselen prolaktin hormonu yumurtlamayı baskılamaktadır. Ancak yüzde yüz e, geçerli değildir. Bazen prolaktin hormonu yükselmesine rağmen yumurtlama olabilmektedir. Bir başka geleneksel yöntem doğum kontrol yöntemlerinden e, halk arasında sıklıkla eşim korunuyor diye bize hastalarımızın tabir ettiği ve en sık kullanılan ge-, e, geleneksel doğum kontrol yöntemlerinden biri olan, e, geri çekme yöntemidir. Bu yöntemde koruyuculuğu çok düşüktür ve biz bunu doğum kontrol yöntemi olarak saymıyoruz.